Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tereyağı ve katı yağ kullanmadan sıvı yağ ile hazırladığım çok güzel bir şekilde çatlayan nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında beklemiş olan iki adet yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ekleyelim ve mikserin en yüksek devrinde en az iki üç dakika boyunca çırpalım. Normal bir kek hamuru çırpar gibi güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Tam da bu kıvama geldikten sonra üzerine yarım su bardağından biraz fazla olacak şekilde ayçiçek yağı ekleyeceğim. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim su bardağı. Sıvı yağını ekledikten sonra spatula ile karıştırıyorum ve e, yarım su bardağı kadar da buğday nişastası ekliyorum. E, mısır nişastası da ekleyebilirsiniz. Tekrar spatula ile karıştırıyorum ve e, yavaş yavaş diğer kuru malzemelerimi eklemeye devam ediyorum. iki yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ilave ediyorum. iki su bardağı unum var. Onu da yavaş yavaş ekleyeceğim. Birden hepsini eklemeyin. E, yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Yavaş yavaş e, ekleyerek hamurumuzu karıştırmaya devam ediyoruz. Hamur ağırlaşmaya başlayınca spatulayı çıkardım ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan e, yumuşak kıvamda bir kurabiye hamuru elde etmemiz gerekiyor. Evet, toplamda iki su bardağı unla hamurumu toparladım ve e, şimdi hemen kıvamına bakıyorum. Şöyle bir parça alıp elinizle yuvarladığınızda hamur dağılmıyorsa tamamdır. Dilerseniz bu hamurun içerisine e, iri kıyılmış ceviz, fındık veya damla çikolata e, ya da parça çikolata ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde sade yapmak istedim. Ee, dediğim gibi farklı malzemeler eklenebilir, çok yakışacaktır. Ee, ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve elimle güzelce yuvarladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yerleştirelim. Çünkü kabaracak. Birbirine yakın koymayalım. Bu ölçülerle bir tepsi dolusu kurabiye çıkıyor. Büyük tepsilerle tam bir tepsi çıkıyor. Dilerseniz yarım ölçüde yapabilirsiniz tabii ki. Bu kurabiyeyi yaptıktan sonra buzluğa da kaldırabilirsiniz. Güzel bir kapalı kutuya koyup dilediğiniz zaman çıkartabilirsiniz.
Evet, bütün kurabiye hamurlarımı e, yuvarladım, e, tepsime aldım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında e, yaklaşık on üç on dört dakika pişireceğiz. Çok fazla uzun tutarsanız e, sert olacaktır. Mutlaka süre tutarak pişirelim. Yaklaşık on dört dakika yeterli olacaktır. Yaklaşık on dört dakika fırında beklettim. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi çatlamış. Ee, inanılmaz güzel, ee, hem de katı yağsız çok güzel bir kurabiye oldu. Fırından alıyorum. Tamamen soğuttuktan sonra hemen sizlere yakından, e, görüntüsünü ve iç dokusunu göstermek istiyorum. Hem yapımı çok pratik hem de çok lezzetli oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Evet, dışı hafif böyle kıyır, içi yumuşak, böyle, e, çok güzel bir kurabiye. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok kurabiye tarifi, kek tarifi, poğaça tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları için kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.